Kick'te yayıncı oluyorum. altıncı gün. altıncı günün sonunda şu anda Kick'te dört yüz sekiz takipçimiz var. Instagram'da üç yüz seksen takipçiye ulaştık. Ee, yayınlar güzel gidiyor. Bu ara LoL'e sardık. LoL oynuyoruz tekrardan. Ee, Beko'nun delirmelerini, ağlamalarını görmek, duymak istiyorsanız, e, o feryatları duymak istiyorsanız e, yayınlara katılabilirsiniz. Beko'yu bilen bilir yayınlardan. Ee, Beko'yla uğraşıyorum bu ara. Çünkü neden uğraşmayayım? Güzel oluyor. O benimle uğraşıyordu bu arada. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Yayınlar güzel, eğlenceli geçiyor. Ee, chat'e gelip yazan, Instagram'dan gelen, e, bir şekilde etkileşim kuran, D M yoluyla bana ulaşan arkadaşlar çok teşekkürler. Bir şekilde yardım etmeye çalışan insan sayısı gerçekten e, çok güzel seviyede. Teşekkür ederim herkese. Ben her zaman buradayım. Bir şekilde bana yazıp ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum herkese. Bildiğim kadarıyla tabii ki de ilerleyebildiğim seviyede. E, elimden geleni yapıyorum, yapmaya devam edeceğim. Yanımda olan herkese çok teşekkür ederim. Yayınlara bekliyorum. Discord'a gelip e, iletişim kurup bir şekilde beraber oyuna girebiliriz, tanışabiliriz. Herkese kapımız açık. Herkesi beklerim. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.